Merhaba, ben Burcu Altuntaş Yılmaz. 1996 Ankara doğumluyum. 2018 yılında Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Türkçe Öğretmenliğinden mezun oldum. Yine 2018'de Eylül ayı itibariyle Türkiye Diyanet Vakfı Yurtlar ve Sosyal Tesisler İktisadi İşletmesi'nde yurt müdürü olarak göreve başladım. Burada 2 yıl süren bir görev sürecim oldu. Görev sürecim boyunca öğrencilerle yakından ilgilenme, üniversite öğrencileriyle yakından ilgilenme ve farklı faaliyetler yürütme imkanı buldum. Daha öncesinde üniversite yıllarımda da birden fazla gençlik çalışmasına, sosyal sorumluluk projesine katılmıştım. 2 yıllık müdürlük görevinin ardından işletme merkezinde, yani yurtların genel işletildiği, işlerinin yürütüldüğü merkezde Eğitim ve Kültür Hizmetleri Departmanı'nda göreve başladım. Buradaki görevim de yurtlardaki eğitim faaliyetlerinin düzenlenmesi, planlanması, onlara bir program çıkarılması şeklinde ilerliyor. Buradan hareketle 52 yurda birden fazla faaliyet önerisi sunmuş oluyoruz ve onlardan gelen faaliyet önerilerini her ay inceleyerek onlara rehberlik etmiş oluyoruz. Bunun yanında hem uluslararası öğrenci hem de yerli öğrencilerle yakından ilgilenmiş oluyoruz. Gençlerle çalışmak, bu ortamlarda olmak hem bir genç olarak hem de görev itibariyle de beni hep çok mutlu ediyor. Bakanlığımızın gençlik liderliği eğitimleri de beni her zaman çok fazla etkiliyor. Umarım bu yapının bir parçası olurum. Bu güzelliğin bir parçası olurum. Umarım eğitimde görüşürüz.